Merhaba arkadaşlar, sizlere Dostoyevski'nin Kumarbaz adlı kitabını okuyacağım. Kumarbaz Roman Yayınları tarafından basımı yapılmış ve Handan Akdeniz tarafından da Türkçeleştirilmiş. 1. Bölüm. Sonunda 2 haftalık bir ayrılıktan sonra geri döndüm. Bizimkiler 2 günden bu yana Rulettenburg'daydılar. Beni büyük bir sabırsızlıkla beklediklerini sanıyordum ama yanılmışım. General bana soğuk soğuk şöyle bir baktıktan ve bir iki söz söyleme büyüklüğünde bulunduktan sonra kız kardeşine gönderdi. Bir yerden ödünç para bulmuş olmalıydılar. Çünkü beni görünce generalin canı sıkılmıştı. Maria Filipovna'nın etekleri tutuşmuştu. Benimle kısaca konuştuktan sonra parayı aldı. Dikkatle saydı. Kendisine anlattıklarımı sonuna kadar can kulağıyla dinledi. Mezentsov'u, o ufak tefek Fransız'ı ve bir de İngiliz'i akşam yemeğine bekliyorlardı. Zaten ellerine az buçuk para geçmeyi görsün. Hemen ona buna ziyafet çekmeye kalkışırlardı. Tıpkı Moskova'da yaptıkları gibi. Polina Aleksandrovna da beni görür görmez ne diye bu denli geciktiğimi sordu. Ama yanıtımı beklemeden çekip gitti. Bile bile yapmıştı bunu. Apaçık ortadaydı. Ne olursa olsun yine de konuşmamız gerekiyor onunla. Çünkü ta burama geldi artık. Otelin 3. katında küçük bir oda ayırmışlardı bana. Generalin mahiyetinde olduğum biliniyordu burada. Bizimkilerin çevreyi etkilemek istedikleri gün gibi açık. Burada herkes generali para babası soylu bir Rus sanıyor. General akşam yemeğinden önce bozdurmam için 2000 frank verdi bana. Parayı otelde bozdurdum. Hiç değilse tam bir hafta milyoner gözüyle bakacaklar artık. Mişa ile Nadia'yı yürüyüşe çıkarmak istedim. Ama tam çocuklarla aşağı iniyordum ki generalin beni çağırttığını duydum. Çocukları nereye götüreceğimi öğrenmek istiyordu. Her zaman söylerim ya, bu adam bir türlü yüzüme doğru dürüst bakmaz. Bakmak istemesine ister belki ama her seferinde ona öylesine dik dik, hatta öylesine saygısızca bir bakış fırlatırım ki huzursuzlanarak gözlerini yere indirmek zorunda kalır. Çocukları gazinodan uzak tutmamın, onları parkta gezdirmemin daha uygun olacağını lafları ağzında ağdalı bir biçimde eveleye geveleye anlattı. Sonra birden heyheylini verdi ve "Yoksa onları belki de gazinoya, rulet salonuna götürürdünüz" dedi. Sonra da "Kusura bakmayın ama hala sorumluluklarınızı yüklenmiş değilsiniz" diye ekledi. Kumarın çekiciliğine kendinizi kaptırabilirsiniz. Aslında benim üstüme vazife değil, size akıl hocalığı edecek de değilim. Üstelik böyle bir rolü üstlenmeyi aklımın ucundan bile geçirmem. Ancak yine de söylemeliyim ki beni zor duruma düşürmemenizi istemek hakkımdır. Hiç istifimi bozmadan şu karşılığı verdim.
İyi ama siz de biliyorsunuz ki bende para mara yok. Kumarda yitirilebilmesi için insanın her şeyden önce parasının olması gerekir. General alı al mor mor oldu. Size biraz para vereyim öyleyse dedi. Çekmeceleri karıştırdı. Defterine baktı. Sonunda bana 120 ruble kadar borcu olduğu ortaya çıktı. İyi ama nasıl hesaplaşacağız şimdi diye sürdürdü. İyisi mi bunları talere çevirmeli. İşte size 100 taler alın. Yuvarlak bir rakam sayılır. Bu geri kalanını da hiç kuşkusuz daha sonra veririm. Hiç sesimi çıkarmadan parayı alıp cebime attım. Söylediğim sözler için lütfen darılmayın bana. Alıngansınızdır bilirim. Az önce uyarıda bulunduysam sizin iyiliğiniz için bulundum. Ayağınızı denk alasınız diye. Doğrusu ya bu kadarını da hakkım vardır sanırım. Yemekten hemen önce çocuklarla döndüğümde atlı arabalı bir kafileyle karşılaştım. Bizimkiler kim bilir hangi harabeye gezmeye gidiyorlardı. İki şahane araba ve görkemli mi görkemli atlar. Arabalardan birinde Matmazel Blanche, Maria Filipovna ve Polina Alexandrovna bulunuyordu. Generalle Fransız ve İngiliz de onlara at sırtında eşlik ediyordu. Yayalar onları seyretmek için duruyorlardı. Göz kamaştırıcı bir etki yaratmışlardı. Ama sanmam ki bunun generale bir yararı dokunsun. Yaptığım hesaplara göre benim getirdiğim 4000 franga onların ödünç aldıkları parayı da ekleyecek olursak şu anda 7 ya da 8000 frankları bulunuyordu. Bu para Matmazel Blanche için yeterli değildi. Matmazel Blanche de annesiyle birlikte bizim otelde kalıyor. Şu bizim ufak tefek Fransız da burada kalıyor. Otel hizmetçileri onu Kont Hazretleri diye çağırıyor. Matmazel Blanche'ın annesine de Kontes Hazretleri diyorlar. Kim bilir belki de gerçekten kont ya da kontes olabilirler. Yemekte karşılaştığımız zaman kontun beni tanımamazlıktan geleceğini biliyordum. General bizi tanıştırmayı, daha doğrusu beni ona tanıtmayı hiç kuşkusuz aklının ucundan bile geçirmeyecekti. Ne de olsa kont Rusya'da bulunmuştu. Orada öğretmen denilen kimselerin pek adam yerine konmadıklarını bilirdi. Aslında o da beni çok iyi tanır. Ama şunu da eklemeliyim ki yemeğe davetsiz gelmiştim. General emir vermeyi unutmuş sanırım. Yoksa beni otelin tabldotuna yollardı. Kendiliğimden çıka gelince general kınayıcı bir bakışla süzdü beni. İyi yürekli Maria Filipovna ise hemen yer gösterdi. Neyse ki Bay Astley ile karşılaştım da bu kötü durumdan kurtuldum. Böylece ister istemez bu saçma topluluğa katılmak hakkını kazanmış oldum. Bu garip İngilizle ilk kez Prusya'da karşılaşmıştım. Bir tren kompartmanında karşılıklı oturmuştuk. O sırada arkadaşlarla buluşmaya gidiyordum. Sonradan ona rastladığımda Fransa'ya, daha sonra da İsviçre'ye gidiyordu. Son 15 gün içinde iki kez karşılaşmıştım demek. Ve şimdi de Rulettenburg'da birdenbire yüz yüze geliyordum.
Ömrümde onun kadar utangaç birini görmedim. Budalalık derecesinde utangaç bir adam. Kendisi de bilir bunu. Çünkü hiç de budala değildir aslında. Çok iyi ve naziktir. Prusya'daki ilk karşılaşmamızda onu konuşturmayı başarmıştım. Bana o yaz Kuzey Burnu'nda bulunduğunu ve Nijni Novgorod fuarını görmeye can attığını anlatmıştı. Generalle nasıl tanıştıklarını bilemem ama adamın Polina'ya sırılsıklam aşık olduğuna eminim. Polina içeri girdiği zaman adam pancar gibi kızardı. Sofrada benim yanımda oturmaktan memnun görünüyordu. Bana yakın bir dost gözüyle baktığını biliyordum. Fransız yemek sırasında havalar atmaya başladı. Herkese tepeden bakıyor, saygısızca davranıyordu. Anımsıyorum da Moskova'da nasıl da atıp tutar, nasıl da göz boyardı. Durmadan parasal sorunlardan ve Rus politikasından söz etti. General arada bir ona karşı çıkacak oldu ama adamın gözündeki saygınlığına gölge düşürmemek için pek fazla ileri gidemedi. Garip bir ruh hali içinde bocalıyordum. Daha yemeğin ortasına gelmeden kendime o alışılmış, o değişmez soruyu sormuştum bile. Şu generalin kuyruğundan ne diye ayrılmıyorum sanki? Çoktan kopmuş olmalıydım ondan. Arada bir Polina Aleksandrovna'ya kaçamak bakışlar fırlatıyordum. Benimle hiç ilgilendiği falan yoktu. Sonunda tepem atıverdi. Çok kötü davranmaya karar verdim. Bana sorun olmadığı halde yüksek sesle damdan düşercesine katılıverdim söyleşiye. Özellikle de o Fransızın damarına basmak istiyordum. Generale döndüm ve yüksek, açık seçik bir sesle adamın lafını ağzına tıkayarak bu yaz Rusların tabldot'ta yemelerinin olanaksız olduğunu söyledim. General bana aval aval baka kaldı. Eğer kendinize azıcık saygınız varsa diye sürdürdüm. Akla hayale gelmedik hakaretlere uğramanız işten bile değil. Paris'te, Ren kıyılarında ve hatta İsviçre'de şu sefil Polonyalılarla onların can dostları Fransızlar öylesine bir birlik kurmuşlar ki eğer Rus iseniz size söz hakkı tanımıyorlar. Bunları Fransızca söylemiştim. General afallamış bir durumda bana bakıyor, kızmak mı yoksa böylesine kendimden geçtiğim için acımak mı gerektiğini bilemiyordu. Ufak tefek Fransız ilgisiz ve küçümseyici bir tavırla anlaşılan biri size iyi bir ders vermiş olmalı dedi. Paris'te önce bir Polonyalıyla sonra da Polonyalı'dan yana çıkan bir Fransızla kavga ettim diye yanıt verdim. Ama sonra Monsignor'un kahvesine tükürmek istediğimi anlatınca Fransızların çoğu benden yana çıktı. Tükürmek mi diye sordu general azametli bir şaşkınlıkla. Bu arada medet umarcasına çevresindekilere bakındı. Fransız ise kuşkulu gözlerle bana bakıyordu. Aynen öyle diye karşılık verdim. Geçenlerde kısa bir süre için Roma'ya şöyle bir uzanayım demiştim. Pasaportumu vize ettirmek için Paris'teki papalık elçiliğine uğradım. Orada beni sıska bir rahip karşıladı. 50 yaşlarında kara kuru, donuk suratlı bir adam. Beni sonuna kadar dinledikten sonra terbiyeli ama yine de buz gibi bir sesle beklememi rica etti. Aslında acelem vardı ama çaresiz oturup beklemeye koyuldum.
Cebimden Opinion National adlı gazeteyi çıkarıp Rusya'yı yerden yere vuran bir yazıyı okumaya başladım. Derken birinin yandaki odadan Monsignor'un odasına gittiğini duydum. Bir de baktım ki bizim rahip adamı saygıyla selamlıyor. Gidip az önceki dileğimi yineledim. Bu kez daha da soğuk bir tavırla birazcık daha beklememi rica etti. Bir süre sonra bir başka ziyaretçi, bir Avusturyalı girdi içeri. İş için gelmişti. Rahip onu dinledikten sonra hemen yukarı aldı. İşte o zaman tepemin tası atıverdi. Ayağa fırladığım gibi rahibin karşısına dikildim. Herkesi kabul eden Monsignor'un benimle de ilgilenmesi gerektiğini kararlı bir sesle söyledim. Rahip büyük bir şaşkınlıkla bir iki adım geriledi. Bir türlü aklı almıyordu doğrusu. Silik bir Rus nasıl olur da kendini Monsignor'un konuklarıyla bir tutabilirdi? Aşağılamaktan zevk duyarcasına büyük bir küstahlıkla beni tepeden tırnağa şöyle bir süzdükten sonra "Ne yani, Monsignor sizin hatırınız için kahvesinden vaz mı geçsin?" diye bağırdı. O zaman ben de bağırdım. Hem de ondan daha yüksek bir sesle. Öyleyse size şunu söyleyeyim ki Monsignor'un kahvesi vız gelir bana. Tükürmüşüm içine. Eğer şu pasaport işlemini hemen bitirmezseniz gidip kendim görürüm onu. Rahip dehşetle kapıya doğru atıldı. Nasıl? Tam da bir kardinalle görüştüğü zaman mı? Diye barbar bağırdı. Bir yandan da beni içeri bırakmaktansa ölmeyi göze alacağını belirtircesine kollarını iki yana açtı. İşte o zaman ben de dinsiz ve barbar olduğumu, piskoposlara, kardinallere, monsignorlere metelik vermediğimi söyledim bağıra bağıra. Kısacası kolay kolay papuç bırakmayacağımı gösterdim. Rahip yiyecekmişçesine bana şöyle bir baktıktan sonra pasaportumu kapıp yukarı çıktı. Aradan bir dakika geçmiş geçmemişti ki vizeyi almıştım. Bakın işte, görmek ister miydiniz? Pasaportumu çıkarıp Roma vizesini gösterdim. General ama siz diye başlayacak oldu. Fransız gülümsedi. Kendinizi barbar ve dinsiz göstermek kurtarmış sizi dedi. İyi akıl doğrusu. Biz Ruslara bu gözle bakıyorlar işte. Ruslar öyle elleri kolları bağlı otururlar. Böyle durumlarda gıkları bile çıkmaz. Dahası neredeyse Rus olduklarını bile yadsıyacak durumlara düşürürler. O rahibe ağzının payını nasıl verdiğimi anlatınca Paris'te kaldığım otelde bana daha saygılı davranmaya başladılar. Otelin lokantasında bana kabadayılık taslayan o şişko Polonyalı bile yelkenleri suya indiriverdi. 1812 yılında bir Fransız avcı subayının salt tüfeğini temizlemek için vurduğu bir adamı 2 yıl önce gördüğümü anlattığım zaman Fransızlar bunu sineye çekmek zorunda kaldılar. Adam o zamanlar 12 yaşında bir çocukmuş ve ailesi o sırada Moskova'dan ayrılmaya fırsat bulamamış. Olamaz bu diye parladı Fransız. Bir Fransız askeri bir çocuğa ateş etmez. Ama yine de olmuş işte diye yanıt verdim. Bunu bana anlatan saygıdeğer bir yüzbaşı emeklisiydi. Yanağındaki kurşun yarasını kendi gözlerimle gördüm. Fransız işi ağız kalabalığına getirmeye başladı. General de onu desteklemeye çalıştı ama bu olaya örnek olarak 1912 yılında Fransızlara tutsak düşen General Perovski'nin anılarını okumasını salık verdim.
Sonunda Maria Filipovna konuyu değiştirmek için başka bir laf attı ortaya. General bana çok kızmıştı. Çünkü Fransızla neredeyse avaz avaz bir ağız kavgasına tutuşmak üzereydik. Ama Bay Astley Fransızla kapışmamızdan pek keyiflenmiş görünüyordu. Yerinden kalktı ve beni bir kadeh şarap içmeye davet etti. Akşam Polina Aleksandrovna ile 15 dakika kadar konuşma fırsatı buldum. Bu konuşma gezinti sırasında gerçekleşti. Herkes parktan geçerek gazinoya gitmişti. Polina fıskiyenin karşısındaki bir sıraya oturdu. Nedenka'yı az ötede oynayan çocukların yanına gönderdi. Ben de Mişa'yı fıskiyeyi seyretmesi için yolladım. Sonunda baş başa kalabildik. İlkin hiç kuşkusuz iş konuştuk. Kendisine topu topu 700 gulden verdiğim için Polina bana ateş püskürüyordu. Paris'te rehine verdiğim elmasların karşılığında benden en azından 2000 gulden getirmemi bekliyordu. Bana para gerek dedi. Ne pahasına olursa olsun bu parayı sağlamalıyım. Yoksa mahvolurum. Ben yokken neler olup bittiğini sordum ona. Hiçbir şey olmadı dedi. Daha doğrusu Petersburg'dan iki önemli haber aldık. İlk önce büyük annenin ağır hasta olduğunu, 2 gün sonra da ölmüş olabileceğini. Bu haberler Timofey Petrovich'ten geldi diye ekledi Polina. Güvenilir bir adamdır. Son bir mektupla haberin doğrulanmasını bekliyoruz. Burada herkes bekleyiş içinde demek diye sordum. Elbette herkes ve her şey. 6 aydır başka umudumuz kalmadı. Siz de bir şeyler umuyor musunuz diye sordum. Aslında ben onun akrabası sayılmam. Siz de biliyorsunuz ki ben generalin yalnızca üvey kızıyım. Ama yine de bana da bir şey düşeceğine eminim. Bana öyle geliyor ki size de oldukça büyük bir para düşecek, dedim olumlu bir ses tonuyla. Evet, beni severdi doğrusu. İyi ama siz nasıl oluyor da bu kadar emin olabiliyorsunuz? Sorusuna başka bir soruyla karşılık verdim. Baksanıza, şu bizim markette tüm aile sırlarını öğrendi mi bari? Polina sert sert ve soğuk bir tavırla bakarak bütün bunlar sizi ne diye ilgilendiriyor diye sordu. Neden ilgilendirmesin? Yanılmıyorsam general ondan da borç para almayı başardı. Tahmininizde yanılmadınız. Öyle ya, büyük anne konusunda bir şeyler bilmiş olmasa ona borç para verir miydi hiç? Az önce yemekte fark ettiniz mi? Ondan söz açıldığında tam 3 kez La Grandmam diye söz etti. Bu ne sıkı fıkılık, bu ne içtenlik öyle. Evet, haklısınız. Mirasa konacağımı öğrenir öğrenmez ileri gitmeye kalkışacak. Öğrenmek istediğiniz bu muydu? Yalnızca ileri gitmek mi? Oysa ben epey zamandan beri onun bunu başardığını sanıyordum. Polina gözlerinden kıvılcımlar saçarak böyle olmadığını bal gibi biliyorsunuz diye karşılık verdi. Kısa bir sessizlikten sonra şu İngilizle nerede tanıştınız diye sürdürdü. Bay Astley ile yolculuk sırasındaki karşılaşmamızı anlattım. Utangaç ve alıngan biri. Kuşkusuz size de aşık, öyle değil mi? Evet, aşık bana diye yanıtladı Polina. Üstelik o Fransızdan da 10 kat daha zengin. Fransız gerçekten varlıklı biri mi acaba? Bu konudaki kuşkum yersiz mi yoksa? Hayır, kuşkunuz olmasın. Bir şatosu var. General geçen gün çıtlattı bana. Bu da size yeter sanırım.
Yerinizde olsam İngilizle evlenirdim. Neden diye sordu Polina. Kısaca açıkladım. Fransız yakışıklı olmasına yakışıklı ama serserinin biri. Oysa İngiliz hem dürüst hem de ondan 10 kat daha zengin. Orası öyle ama Fransız bir marki. Üstelik de ondan daha akıllı diye soğukkanlılıkla yanıt verdi. İyi ama bundan kesinlikle emin misiniz diye aynı sakin tavırla sürdürdüm. Kesinlikle eminim. Sorularım Polina'nın hiç mi hiç hoşuna gitmiyordu. Ters ters yanıt verişinden ve sesinin tonundan beni kızdırmak istediğini anlıyordum. Bunu kendisine de söyledim. Damarınıza basmak aslında beni çok eğlendiriyor. Böyle sorular sormanıza ve tahminlerde bulunmanıza göz yumarak vermiş olduğum ödünün bir karşılığı sayın bunu. Size her türlü soruyu sorma hakkına sahip olduğumu sanıyorum dedim sakin sakin. Çünkü istediğiniz bedeli ödemeye hazırım. Benim için yaşamın hiçbir değeri yok artık. Polina kahkahayla güldü. Geçenlerde Schellenberg'de benim bir tek sözüm yerine kendinizi uçurumdan aşağı atacağınıza yemin ediyordunuz. En azından 1000 ayak derinliğinde bir uçurumdu. Sözünüzde durup durmayacağınızı anlamak için günün birinde bunu isteyeceğim sizden. İnanın göze alacağım bunu. Aslında bunca şeye göz yumduğun için size kızıyorum. Bana son derece gerekli olduğunuz için de kızıyorum. Ama madem ki bana çok gereklisiniz, öyleyse ne olursa olsun canınızı bağışlamam gerekir. Ayağa kalkmak için doğruldu. Pek öfkeli konuşmuştu. Son zamanlarda benimle yaptığı konuşmaların bitiminde öfkesini ve kinini yapmacıksız bir tavırla açığa vurmaktan çekinmiyordu. Durumu açıklığa kavuşturmadan gitmesini istemediğim için sordum. Şu Matmazel Blanche'in kim olduğunu sormama izin verir misiniz? Bunu pekala biliyorsunuz. Yeni bir şey yok. Matmazel Blanche generalle evlenecek. Yeter ki büyük annenin ölüm haberi doğrulansın. Çünkü gerek Matmazel Blanche, gerek annesi, gerekse üçüncü kuzeni olan Marki, hepsi de elimizde avucumuzda bir şey kalmadığını biliyorlar. General ona çılgınca aşık değil mi? Siz onu bunu bırakın şimdi. Beni dinleyin ve dediklerimi sakın unutmayın. Şimdi şu 700 florini alın ve gidip rulet oynayın. Benim için kazanabildiğiniz kadar fazla kazanın. Şu anda ne pahasına olursa olsun para gerek bana. Bu sözlerden sonra Nadenka'yı çağırdı ve bizimkilere katılmak üzere istasyona gitti. Ben de karşıma çıkan ilk patikaya saptım. Kara kara düşünüyordum. Git ve rulet oyna. Buyruğundan sonra sersemlemiştim. Garip şey ama düşünecek yığınla sorun varken hala Polina'ya beslediğim duyguların çözümlenmesine kaptırmıştım kendimi. Doğrusu ya şu son 2 haftalık ayrılık sırasında kendimi bu dönüş günümdekinden daha hafif, daha huzurlu hissetmiştim. Aslında yolculuk boyunca deli gibi acı çekmiştim. Onu düşlerimde bile her an karşımda görüyordum. Hatta bir keresinde trende birkaç dakika uyuyakalmış, yüksek sesle sayıklayarak onunla konuşmuş ve tüm yolcuları pek eğlendirmiştim.
Şimdi bir kez daha kendi kendime aynı soruyu soruyordum. Onu seviyor muydum? Ve bir kez daha bu soruyu nasıl yanıtlayacağımı bilemedim. Daha doğrusu belki 100. kez aynı yanıtı, ondan nefret ettiğim yanıtını verdim. Evet, ondan nefret ediyordum. Kimi zaman onu boğmak için ömrümün yarısını seve seve verirdim. Yemin ederim keskin bir bıçağı onun göğsüne yavaş yavaş saplama olanağı bulsaydım, bundan korkunç bir zevk duyardım. Ama yine de en kutsal şeyler üzerine yemin ederim ki Şarlangerberg'in en yüksek tepesinde bana eğer kendini aşağı at dese hemen atlardım. Hem de seve seve. Bunu biliyordum. Şöyle ya da böyle artık bu işe bir çözüm bulmak gerekiyordu. Polina da bütün bunları anlıyordu elbet. Kendisine ulaşamayacağımı ve fantastik düşlerimin asla gerçekleşmeyeceğini bildiği için de zevkten dört köşe oluyordu. Öyle olmasa onun gibi temkinli ve akıllı biri bana böylesine içli dışlı ve açık sözlü davranır mıydı hiç? Öyle sanıyordum ki şu eski çağlarda erkek yerine koymadığı için kölesinin karşısında çırılçıplak soyunan bir imparatoriçenin gözüyle bakıyordu bana. Her neyse işte şu anda bana bir görev vermişti. Rulet oynamak ve ne pahasına olursa olsun kazanmak. Neden ve ne kadar sürede bu parayı kazanmam gerektiğini oldum bittim bin bir türlü hesapla dolu olan kafasında hangi yeni tasarıların olduğunu düşünecek zamanım yoktu. Anlaşılan benim burada bulunmadığım şu 2 haftalık süre içinde bilmediğim bir yığın olay patlak vermişti. İşin aslını astarını bir an önce su yüzüne çıkarmam gerekiyordu. Ama şu anda böyle şeylerle yitirecek zamanım yoktu. Rulet masalarının başına gitmek zorundaydım.